Efsanevi Robin Hood ve onun Sherwood çetesi Nottingham Şerifi ile mücadele ettiler. Geçmişten günümüze gelen hikayeleri çok ünlü. Ama son bulgular onun hayali bir halk kahramanından çok daha fazlası olabileceğini düşündürüyor.
Robin Hood gerçekten yaşamış.
Robin Hood definitely existed.
Bulgular, ünlü haydudun ve onun baş düşmanının sadece hayal kahramanı olmadığını doğruluyor olabilir mi? Efsanenin arkasındakilerin kimliğini gözler önüne sermek için geçmişe uzanıyoruz. Robin Hood'un gizemli dosyalarını açıyoruz. Burası Nottinghamshire'daki Sherwood Ormanı. İngiltere'nin merkezinde yer alan bu yer, Robin Hood efsanesinin evi. Robin Hood'un maceraları insanların hayal gücünü harekete geçiriyor ve her yıl 500 bin ziyaretçiyi buraya çekiyor. Ama yüzyıllar geçtikçe onun hikayesi değişim göstermiş. Dönüştürüldüğü halk masalı kahramanı onun gerçek karakterini neredeyse tamamen unutturmuş. Arşivleri araştıran tarihçiler gerçek Robin Hood'u anlatan birçok kaynak keşfetti. Graham Phillips yıllardır Orta Çağ belgelerini araştırıyor.
The legend of Robin Hood probably brought about more books, poems, and films and television series than any other character in
Robin Hood efsanesi sayesinde ortaya çıkan kitap, şiir, film ve diziler sayıca İngiliz tarihindeki diğer tüm karakterlerin oldukça üzerindedir.
to try and find a real Robin, then what you've really got to do is to find the earliest reference to Robin Hood, whether it's fictional or in historical records.
O bir hayal kahramanı olsa bile gerçek Robin Hood'u bulmak için yapmanız gereken şey tarihi kayıtların içindeki en eski kaynağı bulmak.
Robin Hood efsanesi ilk olarak Orta Çağ'da ortaya çıkmış. Orta Çağ halk şairleri tarafından söylenen Robin Hood baladlarını çok az insan okuyabilir. Onlar Haydut Robin ve Küçük John'un özgür bir şekilde ormanda yaşadığını ve Nottingham'ın kötü şerifiyle savaştıklarını anlatır. Sefalet ve zulmün kol gezdiği dönemde insanlar Robin'den güç alır.
Robin'in kahramanlıklarından söz eden çok az yazılı kaynak var. Ama günümüze kadar gelmeyi başarmış iki balad onun kimliğine dair bazı ipuçları taşıyor. Bunlardan ilki 500 yıllık Robin Hood ve Rahip hikayesi. Araştırmamıza başlayacağımız yer Nottingham'ın merkezindeki Azize Meryem Kilisesi. Pauline Miller kilisenin geçmişiyle ilgili belgeleri bir araya getirmiş.
The connection of Robin Hood with St Mary's Church appears in a 14th century ballad called Robin Hood and the Monk.
Robin Hood'un Azize Meryem Kilisesi ile bağlantısı ilk olarak 14. yüzyılda Robin Hood ve Rahip Baladı ile ortaya çıkıyor. Robin Hood tek başına Nottingham'a gelir ve Azize Meryem Kilisesi'nde diz çöküp dua etmeye başlar.
Robin Hood came into Nottingham on his own and was kneeling in St Mary's Church when a monk recognized him because Robin and his merry men had robbed him in the forest.
Daha önce Robin ve Sherwood çetesi tarafından ormanda soyulan bir rahip onu kilisede gördüğü an tanır.
The monk quietly left the church, walked down the street to the sheriff's house and told him where he was.
Rahip sessizce kiliseden ayrılıp sokağın aşağısındaki şerifin evine kadar gider ve ona Robin'in yerini söyler.
The sheriff brought his men,
Şerif adamlarıyla beraber gidip Robin'i tutuklar ve onu bir zindan çukuruna atar.
arrested Robin, and threw him in the prison cave. But fortunately, Little John knew where he'd been, and they rescued Robin
Ama şans eseri küçük John, Robin'in nerede olduğunu biliyordur ve gidip onu kurtarırlar. Ormana geri dönüp gözden kaybolurlar.
and disappeared back into the
Azize Meryem Kilisesi günümüzde binalarla çevrili. Oysa Robin Hood döneminde Sherwood Ormanı şehrin tam yanı başındaydı ve onu çevreliyordu. Çok tehlikeli bir ormandı. Haydutlar, hırsızlar, kaçak avcılar 400 kilometre karelik alanda dolaşıyordu. Haydutların donanımlı askerleri alt edebilmeleri için mükemmel bir yerdi. Balad'da Robin ve onun sadık Sherwood çetesi burada güçlü düşmanları Nottingham Şerifi ile mücadele ediyor. Robin Hood ve Rahip baladındaki Robin, kanun kaçaklarının bu ormanlarda kol gezdiği dönemde ortaya çıkıyor.
Fakat baladda Robin'in Azize Meryem Kilisesi'nde dua ettiği dizeler şüphe uyandırıyor. Çünkü bu bina balad yazıldıktan sonra tamamlanmış. Ama uzun yıllar sonra sağlamlaştırma çalışmalarını yürüten mimarlar Azize Meryem Kilisesi'nin bir selefi olduğunu buldular.
There's one spot and one spot only where you can see a piece of the old Norman church, and it's at the base of this pillar here.
Bir yer var. Eski Norman Kilisesi'nden bir parça görebileceğiniz sadece tek bir yer var. O da şuradaki sütunların tam altında.
And here it is.
İşte burada.
Temeller 1100'lü yıllara dayanıyor. Onlar baladden önce burada başka bir kilise olduğunun kanıtı. Ve bu durum Robin'in kilisede dua ettiğini doğruluyor. Çok yakın bir yerde Robin'in gerçekten var olduğuna dair başka bir ipucu daha var. Kiliseden sadece 20 metre uzaklıktaki eski eyalet hapishanesi, günümüzdeki haliyle Suç ve Ceza Müzesi. Burası Britanya'nın en hayaletli yeri olarak kabul edilmiş yeraltı mağaralarından oluşan bir labirent. Müze müdürü Gary Holmes çok önemli bir şey ortaya çıkarmış ve Robin'in hikayede kapatıldığı yerin mahzen olabileceğini belirlemiş.
Basically, we're in a cave system.
Şu anda Suç ve Ceza Müzesi'nin en alçak bölümündeyiz.
It's the very sort of lowest part of the Galleries of Justice.
Burası bir dizi mağaradan oluşuyor.
The Galleries of Justice used to be the county jail for the Shire of Nottingham.
Bu müze, Nottinghamshire Eyalet Hapishanesi olarak kullanılmış.
Burası sıradan mahkumların tutulduğu bir yer. Ama sonradan Robin gibi mahkumlar için kullanılan özel bir hücre bulunmuş. Diğer mahkumların tutulduğu yerin altında kalan derin çukurlara oubliette yani yeraltı zindanı deniliyormuş. Kelimenin Fransızcadan gelen kökeni yani oublier unutmak anlamına geliyor. Mahkumlar bir iple aşağı indiriliyor ve açlıktan ölmeye terk ediliyormuş. Zifiri karanlık ve kaçmanın imkansız olduğu bir yer.
At this point, we're basically standing in the neck of, if you can imagine the oubliette being the shape of a wine bottle, actually standing in the neck of the wine bottle.
Yeraltı zindanının şeklini bir şarap şişesine benzetecek olursak, şu anda tam olarak şarap şişesinin boynunun içinde duruyoruz. Boyun eğimli olarak şişenin omuzlarına doğru iniyor, sonra da üzerinde durduğumuz yere doğru uzanıyor.
And then as the neck falls away the shoulder of the wine bottle, the floor that we're standing on, it would be some 10 to 15 feet before we actually dropped and hit the floor of the oubliette.
Yukarıdan bırakılan insan, yeraltı zindanının dibine ulaşana kadar 3-4 metrelik bir mesafe kat ediyor.
Robin Hood ve Rahip baladında Robin bir zindan çukuruna atılmış. Baladda adamlarının onu çekip kurtarmak için yukarıdan bir ip sarkıttıkları da iddia ediliyor. Bu yöntem bir yeraltı zindanından kaçmanın tek yolu.
The fact that we discovered an oubliette recently on our site, and the fact that we are a mere 20 yards away from St Mary's Church, we strongly believe that the oubliette we found
Yakın zaman önce araştırma yaptığımız bölgede Azize Meryem Kilisesi'nden yalnızca 18 metre uzaklıkta bir yeraltı zindanı keşfettik. Bu yüzden çok güçlü bir şekilde inanıyoruz ki bulduğumuz yer büyük olasılıkla Robin Hood'un hapsedildiği yeraltı zindanıydı.
was probably the oubliette that Robin Hood was incarcerated.
Günümüze kadar gelmeyi başaran bir başka balad da gerçek Robin'in kim olduğuna dair ipuçları içeriyor. Adı Robin Hood'un küçük misafiri. Bu anlatımda Robin'in bir memleketi var. Çoğu insan Robin'in Nottingham kökenli olduğunu düşünür. Ama bu hikayede onun komşu şehir Yorkshire'dan gelişi anlatılıyor.
At the end of the Little Death of Robin Hood, we're told that he's been
Robin Hood'un Küçük Misafiri hikayesinin sonunda anlatılanlara göre Robin yaralanır ve Kirklees Manastırı'na götürülür.
and he's taken to the priory called Kirklees Priory.
Küçük John, başrahibenin onu iyileştireceğini umut ederek oraya götürür.
Little John takes him there in the hope that he will be cured by the abbess.
Ama bazı nedenlerden ötürü başrahibe ona ihanet eder.
But she betrays him, and what she does is partly treating his wound, they used to have to have blood letting.
Yarasını kısmen tedavi ettikten sonra tedavi için ondan az miktarda kan akıtması gerekirken bu işlemi aşırı miktarda kan kaybetmesine neden olacak şekilde yapar.
She bleeds him to death.
Kirklees Manastırı Yorkshire'de bulunan gerçek bir yer. Küçük misafir hikayesine göre burası Robin'in öldüğü kulübe. İnanışa göre son okunu bu pencereden fırlatmış. Ve Küçük John'a tam bu noktaya gömülmek istediğini söylemiş. Manastır topraklarında gizemli bir mezar var.
If you look at the inscription, it's got an oldie English style inscription telling us that Robin Hood was buried here.
Eğer o yazıya bakarsanız eski İngiliz tarzındaki yazılar bize Robin Hood'un buraya gömüldüğünü söylüyor.
But the problem is this is clearly a stylized way in which 19th century romantics thought that oldie English was written.
Ama problem şu ki yazının taşıdığı karakter, taşıdığı 19. yüzyıl romantizmi bizlere gerçek olmadığını, eski İngilizce ile yazılarak 1800'lü yıllarda oraya konulduğunu düşündürüyor.
It's not genuine. It was put there in the 1800s.
Mezar taşındaki yazılar gerçek değil.
Ayrıca mezar kulübeden yaklaşık 600 metre uzaklıkta. Uzun bir yayla vurulamayacak kadar uzak. Söz konusu kişi usta bir okçu olduğu iddia edilen Robin Hood olsa bile. Ama bir dönem resmini ortaya çıkaran tarihçiler, Robin Hood'un bu topraklara gömülmüş olabileceğini gözler önüne serdi.
Şu anda orada bulunan mezar 1800'lü yıllarda oraya konulmuş.
There is evidence that the one laid there before the current one that was put there in the 1800s.
Ondan önce aynı yerde 1600'lü yıllarda başka bir mezar olduğuna dair bulgular var.
In fact, as early as the 1600s, people make reference to a grave being there.
O dönemde orada bir mezar olduğundan bahsediliyor.
1665 yılına ait bir çizim, önceki mezarın şu anki sahte mezarla yer değiştirmesini betimliyor.
O mezarın üzerinde burada Robert Hood yatıyor yazıyor.
On that grave it says, "Here lies Robert Hood."
Robin aslında bazılarının Robert ismi için kullandığı bir takma ad.
Robin is actually a nickname for somebody called Robin. And Hode, H-O-D-E, is one of the old spellings of Hood.
Ve Hode yani H-O-D-E Hood'un eski yazılışı.
So yes, we do know there's an early grave there belonging to a Robin.
Yani evet, biz orada daha önceden Robin Hood'a ait bir mezar olduğunu biliyoruz.
Küçük misafir hikayesi Robin'in Yorkshire'da nasıl öldüğünü de anlatıyor. Baladlar onun Nottingham ve Sherwood ormanıyla olan bağlarını da ortaya koyuyor. Ama belgelere dayanan bir delil, gerçek Robin Hood'un Yorkshire'da ölmesinin yanı sıra orada yaşadığı izlenimini de uyandırıyor. Şehirdeki arşivlerin tarihi Orta Çağ'a kadar uzanıyor ve özellikle Wakefield adı verilen bir yerde Robert Hood'a ait bir kayıt yer alıyor. Bu eski belgeler Robin ya da Robert Hood'un gerçekten yaşadığını kanıtlıyor.
This dates from the year 1309.
Bu belge, önümde görmüş olduğunuz bu belge 1309 yılından günümüze gelmiş ve Wakefield'lı Robert Hood'a ilişkin iki bilgiyi içeriyor.
Here we have two references here to Robert Hood of Wakefield.
Belgeler Orta Çağ Latincesiyle yazılmış.
Now, this is written in medieval Latin.
Bu da Yorkshire Arkeoloji Derneği'nin yaptığı İngilizce çevirisi.
We have here a translation made by the Yorkshire Archaeological Society, and you can see clearly here the first reference says, Robert Hode drew blood from the wife of Henry Archer.
Burada açık bir şekilde görebiliyoruz. İlk bilgide yazan şey, Robert Hood, Henry Archer'ın karısını yaraladı ve bunun için 12 peni ceza ödedi.
And for this, he was fined 12 pence.
Bu yüzden 1309 yılında kötü bir adam olarak kabul ediliyormuş.
He was already a bit of a villain in 1309.
Robert Hood'un 1322 yılına kadar kavga ve yasak bölgede avlanmak gibi küçük suçlardan oluşan toplam 22 suç işlediği anlaşılıyor. Wakefield'lı Robert gerçekten Robin Hood olmak için güçlü bir aday. Ama efsanevi okçudan büyük bir farkı var. Tüm o düşüncesiz davranışlarına rağmen Wakefield'lı Robert'ın yasa dışı bir şey yaptığına dair herhangi bir kanıt yok. Oysa ki bu efsanevi Robin Hood'un her zaman yaptığı şeydi. Silah uzmanı Michael Oates, Robin efsanesindeki kanun dışı unsurların 1300'lü yıllarda değil 1200'lü yılların başında meydana geldiğini düşünüyor.
13th century is particularly interesting.
Özellikle 13. yüzyıl oldukça enteresan.
What we find right from the beginning of the century is there are outlaw problems emerging in Britain.
Britanya'daki kanun kaçağı sorunlarının o yüzyılın tam başında ortaya çıktığını saptamış bulunuyoruz. Dahası 1260'ların sonunda pazarın kurulduğu kasabaya giden yoldaki ağaçların çok büyük bir bölümünün kesileceğini söyleyen bir kanun bile var.
There's even a statute in the late 1260s which is saying that forests have got to be cut back more than 200 yards from the road going into a market town.
Pazarın kurulduğu kasaba belli ki insanların yanlarında parayla gidip geldikleri bir yer.
Now, a market town is obviously somewhere where people are coming and going with money.
Yani haydutlar için başlıca pusu kurma alanı.
Prime ambush territory for a brigand.
1200'ler İngiltere'nin en huzursuz olduğu dönemdi. Bu dönem Baronlar Savaşı adı verilen bir iç savaşa sahne oldu. İsyan eden okçular evlerinden sürüldü. Böylece onlar da ormanlara gitmek zorunda kaldı. Pek rağbet görmeyen kanunlar ve yoksul insanlar kaçakları kahramanlara dönüştürdü. Kralın fakir insanlardan yüksek vergiler talep ettiği dönem. Mevcut şartlar her şeyi göze alan insanların çoğalmasına neden oldu. Bu durum onun 1200'lü yıllarda anılması için zemin hazırladı. Ve Eton Koleji kütüphanesinde o döneme kadar uzanan bir kitap keşfedildi. Julian Luxford bu son keşiften sorumlu olan bir el yazması uzmanı.
The newest piece of evidence is an inscription in a history book, and it mentions that Robin was a hardened criminal and that he and his accomplices infested Sherwood and other law-abiding regions of England with continuous robbery.
En yeni delil bir tarih kitabındaki yazı. Bu yazı Robin'in acımasız bir suçlu olduğundan, onun suç ortaklarıyla beraber Sherwood'a ve İngiltere'nin diğer bölgelerine, yasalara saygılı bölgelerine bile zarar verdiklerinden ve soygunlar yaptığından söz ediyor.
It says that he did this sometime between 1294 and 1299.
Ve bunu 1294 ile 1299 yılları arasında yaptığını söylüyor.
Robin Hood adındaki suçlu kayıtlara 1200'lerin sonunda geçmiş. Ama bu belge tarih belirtmekten çok daha önemli noktaları içeriyor.
Why it's interesting and useful is that it takes him seriously as an actual historical figure.
Bunun ilginç ve faydalı olmasının nedeni onu gerçek bir tarihi figür olarak ele alması.
It's not like the ballads, which are essentially folk tales and which don't bother to try and prove his historical existence.
Yani aslında birer halk hikayesi olan ve onun tarihsel varoluşunu kanıtlamakla ilgilenmeyen balatlar gibi değil.
This is a document which says this guy lived at this time and this is what he did at this time.
Bu belge, bu adamın o dönemde neler yaşadığını ve neler yaptığını söylüyor.
Dr. Luxford ayrıca Robin'in gerçek bir haydut olmayabileceğini düşünüyor.
Why this
13. yüzyılın ortalarına yakın dönemde Robin Hood adında suçlulardan söz ediliyor.
criminal being called a Robin Hood, so it's a sort of nickname being applied to or adopted by criminals.
Bu yüzden bu isim 13. yüzyılın ortalarında suçlular için kullanılmaya başlanmış ya da benimsenmiş bir çeşit takma ad.
Now, it's extremely unlikely that this name would be just invented out of nothing.
Bu ismin hiç yoktan var edilmiş olmasına imkan yok.
There was a criminal called Robin Hood, probably in the early 13th century, who was sufficiently notorious to then pass his name on, as it were, to later criminals.
Muhtemelen 13. yüzyılın başlarında yaşamış Robin Hood adında bir suçlu vardı. Kötü şöhreti öylesine dillere düştü ki adı daha sonraki suçlulara kadar geçti.
Kaçakların mal varlıklarına el konulan bir dönemdi.
Suçlu bulunduklarında paraları şerif tarafından alınıyor ve krala veriliyordu. Bu mali işlemlerin kayıtları günümüze kadar gelmiş. Eğer haydut Robin 1200'lerin başında Yorkshire'ı kasıp kavurduysa buraya kaydedilmiş olmalı. Arşivci David Crook onu bulmuş olabileceğini düşünüyor.
The Yorkshire account of 1226 mentions a man called Robert Hood, who was a fugitive from justice, and his chattels, that is the movable goods he left behind as he fled, are accounted for by the sheriff.
1226 yılına ait Yorkshire hesapları, yasalardan kaçan Robert Hood adında bir adamdan ve onun sahip olduğu mallardan söz ediyor. Kaçarken taşınabilir mallarını arkasında bırakmış ve bunlar şerif tarafından hesaplanmış.
So that's why they appear in this account.
Hesaplarda görünmesi de işte bu yüzden.
Kısaltılmış Latince yazıların içinde İngiltere'nin en ünlü haydudunun adını ayırt etmek hala mümkün.
In 1227, something very strange happens.
1227'de çok garip bir şey olmuş.
The name Robert Hood, which appears in the original entry, appears again, but it's in a different form.
Robert Hood ismi orijinal kayıtta tekrar ortaya çıkmış ama bu kez farklı bir şekilde.
It's changed by the clerk who wrote the roll to Hobby Hood.
Kayıtları yazan kişi tarafından isim Hobby Hood olarak değiştirilmiş.
Kötü şöhreti günden güne yayılırken Robert Hood belki de ilk takma adını böyle kazandı.
I think the person who wrote the roll had heard some sort of story or legend, growing legend, about a man called Robert Hood, and changed the name to Hobby Hood from the pet form.
Bence bu kaydı yazan kişi Robert Hood adındaki adamla ilgili giderek büyüyen bir çeşit hikaye ya da efsane duydu ve adını Hobby Hood olarak değiştirdi.
Kayıtlar Londra Westminster'da tutulmuş ama o dönemde Robin 250 kilometre uzaktaki Yorkshire'da yaşıyormuş. Görünüşe göre bu adamın kötü bir şöhreti varmış. Zaman içinde onun hakkında birçok bilgi ağızdan ağza dolaşmış ve ünü bir yıl içinde bütün İngiltere'ye yayılmış.
Evet, onun kesinlikle gerçek Robin Hood olduğunu düşünüyorum.
I think that this is probably the real thing.
Yani uzmanlar iki gerçek Robin Hood belirledi. İkisi de Yorkshire'lı. Haydut olan Robin Hood 1200'lü yıllarda yaşamış. Wakefield'lı Robert Hood ise ondan yaklaşık 100 yıl sonra. Ama bu efsanede bu iki adamı birbirine bağlayan son bir tarihi karakter var. Baladların kötü adamı. Yani Nottingham Şerifi.
Who was Sheriff of Nottingham at the time of Robin Hood Wakefield in the 1320s?
Wakefield'lı Robert Hood'un döneminde, yani 1320'lerde yaşamış olan Nottingham Şerifi Henry de Fauconberg adında bir adamdı.
Well, it was a man called Henry Fauconberg. And he was, interesting, not only Sheriff of Nottingham, but Sheriff of Yorkshire as well.
İlginç olan onun Nottingham Şerifi olmasının yanı sıra onun Yorkshire Şerifi de olmasıydı.
Henry de Fauconberg'ün görev alanı hem Yorkshire hem de Nottingham'dı ve Wakefield'lı Robert'ın ondan nefret etmesi için sebepleri vardı.
Henry was something, in his younger days, of a scoundrel.
Henry gençlik yıllarında oldukça kötü biriymiş. Daha önceden kanunların karşısında yer alırken sonradan kanunların koruyucusu haline gelmiş biri.
He was something of a poacher turned gamekeeper. And in fact, the Wakefield rolls mention him 4 times
Hatta Wakefield kayıtlarına göre onun da başı 4 kez belaya girmiş.
at pretty much the same time as Robert Hood.
Üstelik Robert Hood'la hemen hemen aynı zamanlarda.
Şehir küçüktü. Wakefield'lı Robert ve Henry aynı zamanda suçlar işlediler. O dönemin denk güçleri olarak birbirlerini tanıyor olabilirlerdi.
I think with Henry de Fauconberg, we have a real good candidate for the Sheriff of Nottingham, because he is somebody who could have had a great rivalry with the most likely candidate, in my opinion, for Robin Hood.
Bana göre Henry de Fauconberg, Nottingham Şerifi olmak için elimizdeki en iyi aday. Benim fikrime göre onunla en olası Robin Hood adayı arasında çok büyük bir rekabet vardı.
Wakefield'lı Robert'la Nottingham Şerifi arasındaki çekişmenin bir benzeri bizim bildiğimiz Robin Hood'la yerel bir şerif arasında yaşanmış. Onun düşmanının adı da Lowdham'lı Eustace. O Yorkshire şerifiymiş. Ama memleketi olan Lowdham, Nottingham'ın tam yanındaymış. Eustace, Yorkshire şerifi olmasının yanı sıra aynı zamanda Nottingham şerifiymiş. Kayıtlarda adı geçen iki Robin Hood'dan biri haydut, diğeri ise Wakefield'lı azılı bir suçlu. Ve her ikisinin de Nottingham şerifiyle bir bağlantısı var. Baladlarda duygusal bir şekilde anlatılmasına rağmen hikayelerin temel unsurları bu tarihi karakterlerin hayatlarındaki gerçeklere uyuyor. İyinin kötüye karşı mücadelesinin anlatıldığı ve zaman içinde değişip gelişen klasik Robin Hood efsanesi içerisinde bu iki adamın maceraları giderek ön plana çıkıyor.